Korcan Boduk geliyor. Hoş geldiniz Korcan Bey, buyurunuz.
Hoş bulduk, merhaba.
Elimi sıktığınız kadar sıkı bir yarışmacı olacak mısınız acaba?
Ee, umuyorum, umuyorum.
<laughs> İnşallah. Tanıyalım sizi.
Ee, merhabalar herkese. Korcan Boduk, kırk altı yaşındayım. Evliyim, iki oğlumuz var, on bir ve on altı yaşında. İşletme bölümünden mezun oldum. yirmi beş senedir farklı sektörlerde çalışmaktayım. Şimdi de bir e-ticaret platformunun lojistik işlerini yapan grup şirketinde çalışıyorum. Kitaplardan, müzikten hoşlanıyorum. Uzun yıllar voleybol oynadım gençliğimde. Hala da voleybol izlemeyi de seviyorum. Ee, umarım iyi ve keyifli bir yarışma olur.
Siz şimdi bahsedince hayatınızdan. Spor var, müzik var, kitap var. beş yüz bine kadar gidersiniz.
Ee, işte burada önceliğim para kazanmak değil, keyif almak. Hani arama motoruna ismim yazıldığında sadece sosyal medya hesaplarım çıksın istemiyorum. Başka bir şeyler daha kalsın istiyorum. Onun için aslında asıl katılma hedefim buydu, amacım buydu. Umuyorum öyle olacak.
Yalnız sosyal medyada genelde ilk sorularda elenenler çıkıyor biliyorsunuz. <laughs>
İşte onların çıkmaması için zaten çabalayacağım.
İyi şanslar diliyorum size.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Tabii ki işin şakası. Bence çok iyi bir performans sergileyeceksiniz.
Umuyorum, umarım sizi yanıltmam.
İnşallah. İyi şanslar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Korcan Boduk için üçte üç başlıyor. beş bin liralık üçlemenin ilk sorusu. Kullanım miktarına dikkat edilmesi gerektiği sıkça tekrarlanan ve Himalaya, kaya ya da deniz gibi çeşitleri olan gıda maddesi hangisidir? A. Şeker, B. Sumak, C. Tuz.
Buna C tuz onaylıyorum diye başlamak istiyorum.
Bakalım. Hemen gelsin ikinci soru. Bilgisayarın işletim sistemini ve programlarını silip sıfırdan tekrar kurma işlemine verilen yaygın isim nedir? A. Format atma, B. Reset atma, C. Güncelleme.
Format atma A onaylıyorum.
Bakalım.
Teşekkür ederim.
Üçlemenin üçüncü sorusu. Ürünün yetiştirilmesi, toplanması, hasadı ve tüketiciye ulaşmasına kadar olan tüm işlemlerde kimyasal madde veya ilaç kullanılmayan tarıma ne denir? A. Endüstriyel tarım, B. Organik tarım, C. Kapsamlı tarım.
Ee, aslında yüzde doksan olarak eminim sorudan ama garanti almak için ne de olsa Joker'i de taşıyamıyoruz. Hem tanışmış da oluruz. Bir hocamdan destek almak istiyorum.
Tabii buyurunuz, tanışınız, Tufan hocamız karşımızda.
Hocam merhaba. Yani, e, kapsamlı tarım olmadığını düşünüyorum ama, e, diğer iki şıktan çok emin olamadım. Size danışmak istedim.
Korcan Bey merhaba.
Merhabalar hocam.
Tanışmış da olduk bu vesileyle.
E, endüstriyel tarımın e, çok daha geniş ve bir alana yayıldığını ve çok daha geniş kitlelere hitap etmeye çalıştığını biliyoruz tabii ki. Siz de biliyorsunuz. Ben A şıkkını eliyorum.
Teşekkür ediyorum hocam. Sağ olunuz. B. Organik tarım onaylıyorum.
Bakalım. Üçte üç yaptınız. İlk üçleme tamam. on beş bin liralık üçleme var sırada.
Teşekkür ederim.
Tamam mı, devam mı?
Devam.
Güzel. Bakalım ilk üçlemedeki gibi böyle seri cevaplar gelecek mi?
Umuyorum. Bakalım.
İlk soru geliyor. Hasbihal eden kişi ne yapıyordur? A. Kavga ediyordur. B. Sohbet ediyordur. C. Araştırma yapıyordur.
Bu okuduğum metinlerde çok karşıma çıkan bir kelime. Onun için bunu biliyorum. B. Sohbet ediyordur. Onaylıyorum.
Bakalım. on beş bin liralık üçlemenin ikinci sorusunu okuyorum.
Buyurunuz lütfen.
Bir müzenin paleontoloji dalına ayrılmış bölümünde hangisinin sergilenmesi beklenir? A. Heykeller, B. Lahitler, C. Fosiller.
Ee, heykeller olmadığına eminim ama bu soruda da ben riske girmeyip hocamdan destek alacağım. Çünkü fosiller ve lahitler arasında çok kararlı bir duruş sergileyemedim şu anda.
Peki Tufan Hocam, lahitler ve fosiller cevapları arasında kaldı yarışmacımız.
Evet, arkeolog olsaydık eğer daha çok lahitlerle ilgilenirdik herhalde. B şıkkını eliyorum.
Teşekkür ederim hocam, sağ olunuz. Ee, o zaman C fosiller onaylıyorum demek istiyorum.
Bakalım.
Teşekkür ederim.
on beş bin liralık üçlemenin son sorusu. Hangisi bir tür balıktır? A. Deniz atı, B. Su yılanı, C. Fok.
Evet, işte geldik sıkıntılı bir cevaba. Çünkü joker hakkımızı da kullandık. Su yılanı, deniz atı, fok. Fok balığı aslında ikilemeyle kullanılıyor ama Balık mı, memeli türü mü? Deniz atı değil, deniz atı balık değil, onu biliyorum. Su yılanı, tahmin ediyorum o da bir yılan türü. Fok balığı, fok balığı, fok balığı demek istiyorum.
Peki, iyice düşündünüz. Onaylatıyorum şimdi cevabı size.
Ee,
Çünkü ilk defa cevap ve onayı arka arkaya söylemediğiniz için kafanızın karıştığını düşündüm.
evet, evet, evet. Şimdi deniz atı farklı bir tür. Hatta erkeği doğuruyor üreme esnasında. E, Hatta belli bir süre sonra erkeğiyle dişisi rol değiştiriyor. E, hayatın belli bir kısmından sonra dişi ve erkek rolleri değişiyor üreme için. Su yılanının sürüngen familyasından olduğunu düşünüyorum. Fok zaten son at, balık ekini de alarak isimlendirdiğimiz bir hayvan. Dolayısıyla C fok onaylıyorum demek istiyorum.
Pekala, bakalım C şıkkı fok doğru cevap mı? Fok memeli.
Fok memeli değil mi?
Hı hı. Doğru cevap deniz atı. Ama deniz atı ile ilgili çok fazla detay biliyordunuz ve olmadığına da o kadar emindiniz ki.
Sağlık olsun. Evet, işte onun için belki o hani o familyada olmayan çok fazla özellik taşıyor ya deniz atı. Onun için balık değildir diye düşündüm.
Ama gündelik kullanımda da hani fok balığı deriz.
Hı, hı.
O da sizi yanıltmıştır muhtemelen. Çok iyi bir yarışmacısınız. Bu bir yol kazası oldu yani ona eminim.
Sağlık olsun.
Geçmiş olsun, sağlık olsun.
Sağ ol.
Korcan Boduk, iyi ki geldiniz. Sağ olunuz.
Teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum tanıştığıma.
Biz de, ben de öyle.
Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Buyurun.